Bugünkü dersimizde Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosuna bakacağız. E, Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu e, sınavda çıkma ihtimali düşük bir konudur. Daha çok şiir ve roman üzerine ve öykü üzerine yoğunlaşıyor sorular. Fakat tiyatroyu da mutlaka çıkmama ihtimali yok diyemeyiz. Tiyatronun genel görünümüne bir bakacağız Cumhuriyet döneminde nasıldır? Çünkü e, tiyatro sorusu genellikle Tanzimat döneminden gelmekte sınavda. Fakat Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosuna da eksik kalmaması bakımından ve Cumhuriyet dönemindeki tiyatro anlayışının genel bir görünümünü vermek açısından ana hatlarıyla üzerinde duracağız bu dersimizde. Ee, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk altı yılları arasındaki tiyatroya bakalım. Dönem dönem ele alalım. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üç yılı özellikle Cumhuriyet'in yeni kurulduğu bir dönem ve e, sanatta da köklü değişmelerin ve sanat anlayışında da kendisini gösterdiği bir dönem. Yine tiyatro adına önemli atılımlar yapılıyor. Tiyatro artık bu dönemde Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte kurumsal bir kimlik kazanıyor. Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından birisi kopmuştur sözünden hareketle tiyatroya teşvikin ön plana çıktığını görüyoruz. Bu dönemde özellikle bin dokuz yüz yirmi üç yılında sahne sanatları ile ilgili tek kurum İstanbul Belediyesi'ne bağlı, bağlı Darülbedayi, e, musiki yani müzikle ilgili e, olan tek kurum ise Darülelhan'dır. bin dokuz yüz yirmi beşte hükümet İstanbul'da bir konservatuar kurma faaliyetine gelişme, girişmiş, Darülelhan'ı İstanbul Belediyesi'ne bağlayıp müdürlüğüne de Musa Süreyya Bey getirmiştir. bin dokuz yüz yirmi yedide ise Darülbedai'nin başına e, tiyatro, Türk tiyatro tarihinin ve Türk tiyatrosunun önemli isimlerinden birisi olan Muhsin Ertuğrul getirilmiştir. Muhsin Ertuğrul bu dönemde Avrupa'ya giderek değişik alanlarda kendisini yetiştirmiş, yerli yazarları teşvik etmiş, oyuncuların yetişmesini sağlamış ve ta-, e, çağdaş oyunları çevirmiştir. bin dokuz yüz otuz bir yılına gelindiğinde ise İstanbul Şehir Tiyatroları'nda tiyatro meslek mektebi açılmış. Böylece tiyatro eğitim alanında da kendini gösterme imkanına kavuşmuştur. bir Ekim bin dokuz yüz otuz beşte Tepebaşı Tiyatrosu'na sahneye konan ilk çocuk oyunu Kemal Küçük'ün Çocuklara Tiyatro Dersi adlı oyunudur. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk tiyatrodan çok şey beklediği için tiyatroyu bir araç olarak görmüş ve çağdaş bir Türk tiyatrosu ancak Cumhuriyet'in ilerleyen yıllarında oluşmaya başlamıştır. Çünkü Cumhuriyet'in ilk döneminde okuma yazma bilmeyen halkı da eğitmek aracı olarak görülen tiyatro oldukça didaktik yönden kendisini göstermiştir. Oyunlar ciddi dramlar, güldüler ve müzikli oyunlar olarak karşımıza çıkar. Bu yıllarda yazılan eserlerde topluma karşı sorumluluk bilinci dikkat çeker ve didaktizm ön plandadır. Bu dönemde kaleme alınan tiyatro eserlerinde ve sergilenen tiyatro eserlerinde gündemde olan siyasi görüşler ve sanat anlayışı dikkat çeker.
Oyunlar düşünce ağırlıklı olup topluma mesaj verme amacı gütmektedir. Böylece öğreticilik ön plandadır. Atatürk, Türk tarihi, ilke ve inkılaplar, Türk halk kültürü, Cumhuriyet'le birlikte gelen değerler, Osmanlı ile Cumhuriyet'in karşılaştırılması e, tiyatrolarda işlenen konulardır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın Özyurt ve Kahramanı yine bu oyunlar içerisinde değerlendirilmektedir. <clears throat> Bu dönemde yani bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında yazılan ve biraz önce bahsettiğimiz konuları ele alan eserlere baktığımızda Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın, Özyurt, Kahraman ve Yangın oyunları, Behçet Kemal Çağlar'ın Çoban, Ergenekon ve Atilla adlı roman e, tiyatro eserleri, Yaşar Nabi'nin Mete, İnkılap Çocukları, Beş Devir ve Köyün Namusu adlı eserleri, Halit Fahri Ozansoy'un On Yılın Destanı, Necip Fazıl Kısakürek'in Tohum adlı eseri, Aka Gündüz'ün Beyaz Kahraman, Yarım Osman, Gazi Çocukları için Köy Muallimi, Mavi Yıldırım ve O Bir Devir adlı tiyatro eserleri. Bununla birlikte Reşat Nuri Güntekin'in İstiklal ve Vergi Hırsızı, Nihat Sami Banarlı'nın Kızıl Çağlayan'ı, Peyami Safa'nın Gün Doğuyor'u, Abdülhak Hamit Tarhan'ın Hakan'ı, Nahit Sırrı Örik'in ise Sönmeyen Ateş adlı eserleri bu dönemde bu anlayış çerçevesinde kaleme alınan tiyatro eserleridir. <clears throat> Bu dönem tiyatro eserlerine baktığımızda özellikle şu konuların görüldüğü dikkat çekmektedir. Savaş yıllarını konuyla ele alan eserler, eski ve yeni kurumların karşılaştırılması, özellikle Türkiye Cumhuriyeti ve Osmanlı kastediliyor burada. Tarih, mitoloji ve masalları konu alan eserler, batılılaşma ve sosyal değerlerdeki değişimler, Türk'ün yüce karakter özelliklerini işleyen eserler, Osmanlı'yı eleştiren ve yeren eserler, Cumhuriyet rejiminin faziletlerini anlatan eserler, Atatürk'ün fikir ve düşüncelerini işleyen eserler. <clears throat> Gelelim bu dönemde özellikle tiyatro eserleriyle ön plana çıkan ve mutlaka bilmemiz gereken tiyatro yazarlarına. Hüseyin Rahmi Gürpınar'a baktığımızda sahneye konan tek tiyatro eserinin Kadın Erkekleşince olduğunu görüyoruz. Tiyatro üzerine düşüncelerini bazı romanlarıyla Hazan Bülbülü adlı oyunun ön sözünde ve makalelerine dile getirmiştir. Hazan Bülbülü, İstiğrak-ı Seher, Zelzele, İki Damla Yaş başlıca tiyatro eserleridir. <clears throat> Bu dönemde Musahipzade Celal yine Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz yirmi üç kırk altı yılları arasında özellikle e, eski kurumlarla yeni kurumların eleştirildiği ve karşılaştırıldığı eserler bakımından oldukça önemlidir. Oyunların konuları genellikle tarihten aldığı görülür. Eserlerinin kostüm ve dekoruna çok önem vermiş, bu anlamda da batılı tiyatro anlayışının gelişmesine katkıda bulunmuştur. Eserlerin isimleri burada yer alıyor. İsmen tek tek zikretmeyeceğim, sınavda çıkma ihtimali olmadığı için.
Gelelim Faruk Nafiz Çamlıbel'e, yanına yıldız koymamız gereken isimlerden birisi. Ee, Anadolu köylüsünün savaş, eğitimsizlik ve yoksulluk sebebiyle karşı karşıya kaldığı acıları ilk kez tiyatro sahnesine taşıyan isimdir. Canavar adlı tiyatro eseri bu açıdan oldukça önemlidir. Osmanlı'nın son dönemlerinde köylünün durumu ve yaşadığı sıkıntıları gözler önüne sermesi açısından. Özyurt, Akın, Atatürk'ü konu alan, Kahraman, Yayla Kartalı, İlk Göz Ağrısı adlı oyunlarından başka çocuk oyunları da bulunmaktadır. Bir Demet'te Beş Çiçek, Yangın ve Belki Bir Gün yine çocuk oyunları olarak adlandırabileceğimiz tiyatro eserleridir. Gelelim Nazım Hikmet'e. E, toplumcu gerçekçi roman anlayışını bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, sürdüren şairlerdendir. Bu dönemde kaleme aldığı oyunları yine bu çizgide oluşturulmuş ve ideoloji içeren tiyatro eserleridir. Kafatası, Bir Ölü Evi, Unutulan Adam, e, İvan İvanoviç var mıydı yok muydu, Ferhat ile Şirin, Sabahat, İnek, Ocak Başında, Yolcu, Yusuf ile e, Meno, Meno, Menofis ve Sevdalı Bulut Nazım Hikmet'in tiyatro eserleri olarak karşımıza çıkar. Gelelim özellikle Bir Adam Yaratmak ve Tohum adlı tiyatro eserleriyle e, tiyatroda da kendisini gösteren e, Türk Edebiyatı'nın önemli öz şiir temsilcilerinden Necip Fazıl Kısakürek'e. Özellikle Künye, Sabır Taşı, Para, e, Namı Diğer Parmaksız Salih, Reis Bey, Ahşap Konak, Siyah Pelerinli Adam, Yunus Emre, Abdülhamit, Abdülhamit Han, Kanlı Sarık, Mukaddes Emanet, Bir Adam Yaratmak, Püf Noktası ve Künye gibi tiyatro eserleri bulunmaktadır. Bunların içerisinde Tohum ve Bir Adam Yaratmak Türk tiyatro tarihinin en başarılı tiyatro eserlerinden birisidir, ikisidir. Konularda şiirlerinde olduğu gibi mistik açıdan yaklaşır ve bunlarda dini bir duyarlılık dikkat çeker. Bireyin ruhsal bunalımları ve e, topluma yabancılaşması tiyatro eserlerinde de işlediği temalardandır. Cevdet Kudret'e baktığımızda özellikle daha çok geleneksel seyirlik oyunlar üzerine araştırmalarıyla ön plana çıkar. Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Kurtlar adlı oyunları Darülbedai'de sahnelenmiştir. Daniel ve Sara, Yaşayan Ölüler e, yine bu dönemde tefrika edilen tiyatro eserleri arasında yer alır. Gelelim bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış yılları arasında Türk tiyatrosunun genel görünümüne. Bu dönemde özellikle köy enstitülerinin kurulması ve halk evlerinin açılmasıyla birlikte tiyatro etkinlikleri, özel e, tiyatroların İstanbul dışına çıkmasıyla birlikte tiyatroda önemli bir gelişim ve faaliyet dikkat çeker. Aynı zamanda tiyatronun üniversitelerde bir bölüm olarak okutulması ve tiyatro eleştirisinin gitgide önem kazanması tiyatronun hak ettiği değeri kazandığını gösterir. bin dokuz yüz kırklı ve ellili yıllarda yerli yazarlarımızın yerli oyun yazma hevesinin ön plana çıktığı görülür. Baktığımızda Reşat Nuri Güntekin, Nazım Hikmet ve Ahmet Kutsi Tecer de yine bu yıllarda eserlerini oluşturan yazarlardandır. Bu dönemde ele alınan başlıca konulara baktığımızda batılılaşma ve modernleşme, aile kurumunun toplumsal dengesinin bozulması, Adil ve toplumsal sorumluluk, çok partili sisteme, politikaya ve politikacıya bakış, ekonomik sorunları irdeleme eğitimi, eğilimi, bireysel ve toplumsal sorunları evrensel boyutta irdeleme eğilimi dikkat çekmektedir. Gelelim bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yılları arasındaki dönemdeki Türk tiyatrosunun genel görünümüne. Oktay Rıfat, Haldun Taner, Melih Cevdet Anday, Nazım Kurşunlu, Orhan Asena, Çetin Altan, Refik Erduran ve Turgut Özakman gibi bin dokuz yüz elli kuşağı yazarları ile Güngör Dilmen, Sermet Çağan, Adalet Ağaoğlu, Güner Sümer, Vasıf Öngören, Turan Oflazoğlu, Cahit Atay ve Erol Toy gibi bin dokuz yüz altmış kuşağı yazarlarının kavuştu, buluştuğu bir dönemdir bu dönem. Bu yıllarda diğer tiyatro dönemlerinden e, aksine yerli oyunlarda büyük bir artış dikkat çeker. Oyun yazarları e, kent orta sınıfının kır ve gecekondu yaşamının sorunlarını, devlet yapısındaki bozuklukları, değer yargılarında yaşanan değişimin yarattığı olumsuzlukları ayrıntılı bir şekilde eserlerini incelemiş, bu değişimlerin bireyin psikolojisi üzerindeki etkileri üzerine durmuşlardır. Baktığımızda özellikle bireysel sorunları ele alırken tamamen kişinin dünyasına, duygu ve düşüncelerine odaklanma amacıyla tek kişilik ve iki kişilik oyunlar bu dönemde ele alınmıştır. Bunlar içerisinde özellikle Çiçu, Yağmur, sık Yağmur Sıkıntısı, Tut Elimden Romeo ve Mikado'nun Çöpleri oldukça önemlidir. Sınavda olur da tek kişilik ve iki kişilik oyunlar özellikle farklılık arz etmesi açısından sorulursa bu dört eseri mutlaka bilelim arkadaşlar. Siyasi ve ekonomik yapıya odaklanan oyunlar toplumsal ve kültürel yapıyı tartışan oyunlar olarak bu dönemde iki temel e, grup bulunmaktadır. Bunların isimleri zikredilmekle yetinilecektir. Gelelim bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen yılları arasındaki e, tiyatro anlayışına. Bu dönemde özellikle işçi ekseninde sosyalist bir bakış açısıyla ele alınan ve bu dönemde genellikle toplumcu gerçekçi bir anlayışı yansıtan tiyatro eserleri kaleme alınmıştır. Bu dönemde özellikle kaleme alınan eserlerde büyük bir patlama görülmüş ve sayıca oldukça bir artış dikkat çekmiştir. Bu dönem eserleri içerisinde yine Vasıf Öngören'in eserlerini mutlaka bilmemiz gerekmektedir. Bu dönemde köydeki toplumsal değişikliği ve köy sorunlarının ele alınan oyunlardan e, yanına yıldız koymamız gerekenlerden birisi Necati Cuma'nın Yaralı Geyik adlı eseridir. Tarihsel oyunların başlıcalarına baktığımızda Turan Oflazoğlu'nun yanına yıldız koymalıyız. Kösem Sultan, Genç Osman, Bizans Rüştü ya da Fatih onun önemli eserlerinden birisidir. Yine yanına yıldız koymamız gereken önemli tiyatro yazarlarından Haldun Taner'in ise Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı adlı oyunu, Orhan Asena'nın yine Şili'de Av, Ölü Kentin Nabzı, Bir Başkan Ağıt adlı eserleri ve Ferhan Şensoy'un Şahları da Vururlar adlı eseri bu dönemde tarihsel temaları işleyen tiyatro eserleridir. Bunun dışında Kent yaşantısını işleyen yapıtlar e, yine bu dönemde oldukça dikkat çekmiştir. Vasıf Öngören'in Asiye Nasıl Kurtulur, Bu Oyun Nasıl Oynanmalı ve Adalet Ağaoğlu'nun Çıkış adlı tiyatro eserleri bu dönemin önemli tiyatro eserlerindendir. Yine dikkat etmemiz gereken ve yanına yıldız koymamız gereken Aziz Nesin'in Gol Kralı Seyit Hop Seyit, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Hakkını Ver Hakkı ve Zübük adlı tiyatro eserleri, Melih Cevdet Anday'ın Yarın Başka Koruda adlı tiyatro eseri dikkat etmemiz gereken tiyatro eserleri arasında yer almaktadır. Yine bu dönemde özellikle bireyi ele alan ve kent yaşamı içerisinde değerlendiren başka tiyatro eserleri ise Sabahattin Kudret Aksal'ın Bahiş, Sonsuzluk Kitabevi, aynı zamanda Oğuz Atay'ın Oyunlarla Yaşayanlar, Haldun Taner'in Ay Işığında Şamata, Aşk-ı Sevda, Bu Şehir İstanbul Ki ve Astronot Niyazi adlı tiyatro eserleri dönemin içerisinde dikkat çeken tiyatro eserlerindendir. Peki Türk tiyatro tarihi içerisinde bilmemiz gereken başlıca yazarlar kimlerdir? Çıkarsa eğer çıkma ihtimali olan yazarlar. Bunlardan ilki Güngör Dilmen'dir. Herhangi bir anlayışa ya da akıma bağlı kalmamış, kendi üslubuyla tiyatro eserleri yazmış ve sahnelemiştir. Mitoloji, tarih, fantastik ögeler onun tiyatro eserlerinde sıkça karşımıza çıkar. Eserlerinden bazıları Galile'nin Günahları, Hakimiyeti Milliye, Aşevi, Deli Dumrul, Midas'ın Altınları, Midas'ın Kulakları, Kulakları, Midas'ın Kör Düğümü, Troya içinde Vurdular Beni'dir. Bir diğer önemli tiyatro yazarı ve e, oynatıcısı ise Turhan Oflazoğlu'dur. Onun özellikle tarihten hareketle kaleme aldığı tiyatro eserleri oldukça önemlidir. İlk oyunlarını Amerika'da yazmış, oyunları konusunu köyden almış ve Türk tarihinden beslenmiştir. Bu dönemde özellikle Keziban, Allah'ın Dediği Olur, Deli İbrahim, Sokrates Savunuyor ve dördüncü Murat adlı eserleri oldukça dikkate değerdir. Gelelim Orhan Asena'ya. Edebiyata şiirle başlamış, tiyatroya daha sonra yönelmiştir. Tarih ve toplumdan seçtiği konuları işleyen oyunlarının yanında konusunu Türkiye dışında geçen eserler de kaleme almıştır. Hürrem Sultan, Tohum ve Toprak, Simandalı Şeyh Bedrettin, Atçalı Kel Mehmet, Şili'de Av, Ölü Kentin Nabzı, Tanrılar ve İnsanlar, Fadik Kız ve Toros'tan Öte onun önemli tiyatro eserleri arasında yer alır. Refik Erduran'a baktığımızda toplumcu gerçekçi ya da sosyal gerçekçilik anlayışını tiyatro eserlerine yansıdığı yazarlardan birisidir. Tiyatrolarına baktığımızda Deli, Bir Kilo Namus, Cengiz Han'ın Bisikleti, Karayel Köprüsü, Türk Suyu ve Canavar Cafer karşımıza çıkar. Gelelim Türk tiyatro tarihinin en önemli isimlerinden birisi olan Haldun Taner'e. Eserlerini anmakla yetineceğiz. Günün Adamı, Dışarıdakiler ve Değirmen Dönerdi, Fazilet Eczanesi, Timsah, Lütfen Dokunmayın, Huzur Çıkmazı, Keşanlı Ali Destanı ki e, epik tiyatro anlayışının Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğidir.
Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Eşeğin Gölgesi, Zihni Zarife, Vatan Kurtaran Şaban, Bir Şehri İstanbul Kim, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Astronot Niyazi, Habu Diyar, Dün Bugün, Aşk-ı Sevda, Dev Aynası, Yar Bana Bir Eğlence adlı eserleri bulunmaktadır. Bunun dışında özellikle Aleyna'nın Kızı, Marko Paşa, Hayırdır İnşallah ve Ay Işığında Şamata'da yine son dönemde kaleme aldığı tiyatro eserleri arasında yer alır. Bir diğer üzerine durmamız gereken tiyatro yazarı ise Sabahattin Kudret Aksal'dır. Özellikle Kahvede Şenlik Var, Bay Hiç Sonsuzluk Kitabevi onun en önemli tiyatro eserlerinden ve bilmemiz gereken tiyatro eserlerindendir. Çetin Altan ise Bey Baba, Yedinci Köpek, Çemberler, Mor Defter, Suçlular, Dilekçe ve Tahterevalli, Komisyon ve Islıkçı adlı eserleri bulunmaktadır. Bunun dışında yine ismen zikretmekle ve eserlerini vermekle sıralayacağımız bir diğer tiyatro yazarı ise Turgut Özakman'dır. Ah Şu Gençler, Hastane, Karagöz'ün Dönüşü, Kardeş Payı, Darılmaca Yok, Berberde, Ben Mimar Sinan, Akmasal Karamasal, Pembe Evin Kaderi, Ocak, Kanaviçe, Paramparça, Sarıpınar bin dokuz yüz on dört, Fehim Paşa Konağı, Resimli Osmanlı Tarihi, Bir Şehnaz Oyun, Güneşli On Kişi, Duvarların Ötesi, Töre, Deli Bayramı ve Komşularımız adlı tiyatro eserleri bulunmaktadır. Özellikle arkadaşlar Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunu bu kadar işleyeceğiz. Dediğimiz gibi sınavda çıkma ihtimali oldukça düşük bir konudur. Fakat bütünlüğü ve edebiyat tarihinde eksik bırakmamak açısından burada bütün önemli yazarlar ve eserler verilmiştir. Bunların içerisinde dediğim gibi belli birkaç anlayışı ve eseri bilmemiz yeterli olacaktır sınavda. Bir sonraki dersimizde Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı sorularla tekrar edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.